Halil Recber Piyasa'nın herkese günaydınlar, iyi haftalar değerli arkadaşlar. Evet, uzunca bir süredir video çekmedim ama bu tarz çalışmalar gene devam edecek. Şimdi yeni hafta Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın görevi almasıyla başlıyor ve dünya risk iştahına tabii ki etkisi ne olabilir? En azından finansal piyasalar anlamında bizim alanımızda fiyatlamalar nasıl gerçekleşir? Bunu her gün yorumluyorum tabii ki. Sizlerle de bir süredir video yapmadığım için paylaşmak istedim. Şunu söylemek istiyorum. Özellikle tabii ki finansal piyasalarda her zaman fiyatlamalar hikayeler üzerine gerçekleşir. Bu hikayeler zaman zaman korku dolu olabilir. Yani korku hakim piyasalar şeklinde fiyatlamalar oluşabilir bazı trendler için. Bazı trendler için de veya bazı enstrümanlar için diyelim daha doğru olur. Bu noktada coşkuya neden olabilecek fiyatlamalar görebiliriz. Bunu olabildiğince ben dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Tabii ki ben daha çok sadece fiyatlar üzerinden, grafikler üzerinden, bir yerde istatistikler üzerinden yola çıkarak bunları anlatmaya çalışıyorum. Ve her şeyin aslında fiyat olduğunu, istatistik olduğunu, her şeyin arkasında bir akıllı para olduğunu ve bu akıllı paranın sizden de, benden de, başkalarından da akıllı para dışında, akıllı parayı kontrol edenlerin dışında bilmemizin mümkün olmadığını söyleyebilirim. Çünkü hikayeler bu akıllı paranın aldığı riskle bağlantılı olarak oluşur ve akıllı paranın her hareketi, eğer iyi bir teknik analizciyseniz çok iyi olmanıza da gerek yok. Basit düşünüp basit görebilecek bir teknik analiz yapabiliyorsunuz. İstatistikleri de iyi kullanabiliyorsanız bu noktada çok rahat aslında bu piyasalarda yorum yapabilip beklenti içinde hareket edebilir veya sadece fiyatlara bakarak trend hareketlerini kovalayıp buradan para kazanabilirsiniz. Ben de eğitimlerimde yıllardır bunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer sizler de eğitimlerime katılmak isterseniz hemen şöyle size bir giriş yaparak hem eğitimlerimden bakın bahsetmeye çalışacağım. Özel eğitim, internet eğitimi, sınıf eğitimi. Bu kadar. <laughs> Şimdilik reklam bu kadar koyalım. Şimdi döneceğiz piyasalardaki durum. Her gün aslında günlük çalışmalarıma ben devam ediyorum. Belki bir haftadır, belki bir haftayı da geçti. Yorum yapmadım sayfamda. Ama şunu söyleyeyim. Her gün düzenli bir şekilde günde 2 tane, 3 tane yorum yaparak paylaşımlarıma devam ediyorum. Ve gayet de iyi gidiyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, dünya risk iştahını kontrol eden dolar endeksi. Dolar endeksi ekranda görüyoruz. Bakın bu haftalık bir grafiktir. Bir çizgi bir haftada oluşur. Bir çizgi bir haftayı ifade ediyor.
Böyle 2022'den beri dönüp baktığımızda dolar endeksinin 114'lerden 100'lere geri çekildiği dönem ve şu anki seviye, bu noktadan dönüp biraz daha resmi büyütecek olursak aslında çok da önemli bir bölge. 110 psikolojik bir direnç gibi gözüküyor. Buradan ulaşabilecek bir dinlenme modu, bir kar realizasyonu diyebiliriz. Önümüzdeki 2 hafta içinde, yani bu haftadan itibaren sayıyoruz, en azından 109'ların üzerinde, 110'ların üzerinde kapanışlar görmediğimiz sürece ya da önümüzdeki bir haftalık süreç sonunda 108.600'ü aşağı kıran bir hareket görecek olursak burayı tepe kabul edeceğiz ve bir düzeltme dönemi başlayacak. Bu da dünya risk iştahının olumlu gelişmesine neden olacak. Peki dünya risk iştahı olumlu gelirse ne olur? Euro dolar paritesi yukarı hareket 1'e gelmeden veya birlere yaklaşırken dip yapmış olup bir yaklaşık şöyle söyleyelim. Bakın Eylül'den beri devam eden negatif tablo yerini olumluya çevirecektir. Yani negatiften kastım da yanlış anlaşılmasın. Bazı fiyatlamalar dolar karşısındaki enstrümanların zayıf seyretmesi terse dönecektir. Bunlar nelerdir? Bunlara da değiniriz ama sonuç itibariyle Euro dolar paritesinde bir dinlenme modu, bir tepki hareketi göreceğiz. Bir dip arayışı göreceğiz. Birlere gelmeden bir tepki hareketi görebiliriz. Burada belki 106'lar olacaktır ama birler ve birlerin altı ihtimali 106'nın üzerinde kapanışlar, haftalık hatta aylık kapanışlar görmediğimiz sürece devam edecektir. Bu bölge artık güvenli bir bölgeye doğru yaklaşmakta. Sterlin dolar, dolar Japon yeni. Bunlarla ilgili de günlük çalışmalar, günde 2 tane 3 tane çalışma görmek isterseniz bu tür ve daha detaylı yaptığım, odaklanarak yaptığımız, daha ders niteliğinde yaptığımız icabında saatlik, günlük, 4 saatlik çalışmaları, tabii ki daha geniş tabloda akşam yapmış olduğumuz günlük, birkaç haftaya yönelik aylık çalışmaları da görmek isterseniz ben burada oluyorum. Eğitimlerime katılabilirsiniz. Şimdi bu noktada evet önemli bir noktadayız. Burada bir dip süreci, bir istek oluşacaktır. Trump'ın gelişiyle birlikte bir volatilite birkaç gün artacaktır ama sonuç itibariyle Trump'ı piyasaların fiyatladığını düşünerek bir dip olup Euro dolarda bir hareket göreceğiz diye düşünüyorum. Kısa vadeli de olsa. Döviz sepeti bizde, bakın arkadaşlar, bizde döviz sepeti çok önemli. Döviz sepetinde bugün itibariyle dolar da TL'de TL karşısında bir tepki isteği içinde. Doların her zaman bahsediyorum. Artık bizde döviz hareketi daha kontrollü, daha sakin, adeta sabit kur rejimi gibi döviz özellikle dolar tarafında gidiyor. Çünkü euro dünyada zayıf. Euro dünyada zayıf olduğu için bizde de stabil bir durum. Yani bizde döviz sepeti bunu gösteriyor. Yani ne demek? Döviz sepetindeki stabil hareket dövizde güçlü bir hareket olmayacağını, olmadığını gösteriyor. Dünyada dolar yükseliyorsa bizde de dolar yükseliyor. Dünyada euro düşüyorsa bizde de düşüyor veya bizde de dünyada ciddi düşüş söz konusu olsa dahi bizde Prim yapmıyor. TL zaman zaman tepkiler veriyor. Bu da bir süre daha böyle devam edecek diyoruz. Ama Euro bir süre daha Euro dolar paritesi anlamında bağlamında baktığımızda tepki vermesiyle bizde biraz daha bir hareketlik yukarı doğru olabilir. Dolardaki harekette biraz daha stabile dönebilir. Bunu söylemiş oldum. Dünya faiz hadleri tabii ki. Faizlere dönüp baktığımızda dünyada faizler çok bariz bir şekilde bir tepe yaptığından bahsediyorum. Son dönem yükselişleri de dikkate alarak bunu söylemiştim ki her gün paylaşıyorum bu çalışmaları da. Avrupa tarafında da faizler şu an için 2.75'e gelmeden bir tepe yaptığını düşünüyorum. Amerikan 10 yıllıkları, evet Amerikan 10 yıllıkları da büyük olasılıkla artık bir tepe yaptı. Buradan sonra bir dinlenme, düzeltme dönemi olacaktır. Hatta Trump ne demişti? NAS demişti. <laughs> Yani espri bir yana <clears throat> faiz indirme konusunda Trump da maşallah bayağı bir istekli. Fed'i pek takmıyor ama Fed de onu takmıyor desek yeridir. Sonuç itibariyle ama ben faizlerin geldiği noktada büyük olasılıkla Amerika'da da Fed'in en azından önümüzdeki süreçte faiz indirimine devam edebilecek mesajlar vereceğini düşünüyoruz. Çünkü son gelen datalara baktığımızda Amerika'da özellikle TÜFE, üfe bu anlamda benim için önemli. Ben her zaman dönüp bu verileri zaten izliyorum ama sizlerle temel bir analiz gibi bunu paylaşmıyorum. Ama arada da paylaşabilirim. Bu noktada bir behis yok yani. Sonuç itibariyle faizler tepede, büyük ihtimalle dünya risk iştahını olumlu etkileyebilecek bir tablo devam edecektir. Ya da yeni başlıyor diyebiliriz. Çünkü dolar endeksi tepeden düzeltmeye, faizler de tepeden düzeltmeye. Bunlar borsalara olumlu yansır ama borsaların durumu biraz daha farklı. Özellikle Amerikan borsalarının. Avrupa borsaları için döneceğim. Avrupa borsaları için şunu söylemek istiyorum. DAX endeksi benim uzunca süredir çok olumlu gördüğüm borsalardandı. Amerikan borsaları düşerken dahi olumlu olduğumu eğitim grubundaki arkadaşlar biliyor. DAX iyi olduğu sürece Borsa İstanbul'da bu anlamda olumlu etkilenecektir ama aması var. Çünkü ben burada özellikle Kasım'ın ilk haftasından itibaren olumlu olmaya başladım. Ne zamandan beri de kötümserim? Açıkçası endeks Temmuz'da tepeyi gördükten sonra kötümserdim. Daha öncesinde de bir yıl öncesinde de borsadan uzak durmak gerekir dediğim bir süreç var. Bunu arkadaşlarım biliyor. O tarihten beri de borsada para kazanan yok. Endeks yükselmiş olmasına rağmen para kazanan yok. Vardır illaki mutlaka. Ya. Bunu işin nasıl söyleyeyim abartılı tarafı olarak da bakabilirsiniz. Zaten bunlara değiniyorum. Herkes kelimesi olamaz ama genel kötümser olabilir. Genel demek doğrudur. O anlamda da ben artık olumlu olduğumu Kasım'ın ilk haftasından itibaren söylüyorum. Hatta daha güçlenerek hatta ve hatta bakın dolar bazında Borsa İstanbul'un bu yıl 400'lerin üzerini görebileceğini. Bu ne demek? 400'lerin üzeri demek 2013'ten beri en yüksek seviye. Yani 411-420'ler, hatta ve hatta bakın gezi olaylarıyla birlikte oluşan bir boşluk vardı 452. Bu yıl dolabileceğinden bahsediyorum ve bunu da zaten sizlerle bir süredir X'te paylaşarak anlatmaya çalışıyorum. Yani bu yıl gerçekten bizde çok olumlu borsa hareketinin genele yayılan, bakın özellikle şundan da bahsediyorum. Yani ben yani Kasım'a kadar kötümserdim son bir yıl boyunca. 2023 Kasım'dan 2024 Kasım'a kadar olumsuz olduğunu söylüyorum. Ve dönün bakın enflasyon ayarında dolar bazında karşılaştırın. %90'ı hatta %95'i hisse senetlerinin, yani 680, 620 hisse varsa 560'ı 570'i zararda. Çoğu zararda. Endeksi yakalayanlar belki diğer %10'luk kısım, yani 60 taneden 30 tanesi belki endeksi yakaladı ama diğerleri belki 20 tanesi endeksin üzerinde getiri sağladı. Yani benim senaryom kötümser olmam 2023 Kasım, pardon 2023 Aralık 2024 Kasım'a kadar kötümser olmamın sebebi borsa yükselmiş gibi olsa da karşılığını gördünüz. Gerek enflasyon bazında gerek dolar bazında gerekse birçok karşılaştırmayı yaptığınızda enstrümanlar bazında zararda olduğunu gördünüz. Ve Kasım'dan beri de iyimserim ve gerçekten de toparlayan bayağı hisse görüyoruz. Önemli noktalardan bir tanesi de şuydu. Ben yıllardır şunu söylüyorum. Bankacılık hisseleri olmadan endeks son 3 yılda bir yükseliş yapması ihtimali çok da endeksi yukarı, topluca endeksi yukarı götürebilecek bir hareket içinde olmayacaktır. Yani şunu söylemek istiyorum. Bankacılık endeksi çok ucuzdu 2010'dan beri. Bankacılık endeksinde mutlaka bankacılık endeksiyle ilgili bir hissenizin olması çok önemli. Çünkü tepkiler geldiğinde bankacılık endeksiyle tepkiler gelecektir. Adeta lokomotif bankacılık olacaktır. Bankacılıkla gitmek gerekir diyordum. Ve bakın tabloda hemen durum nedir onu da göstermek istiyorum. Şimdi burada endeksin günlüğünü aldıktan sonra X, bakın bankacılığa dönüyorum. Neden bankacılık diyorum? Çünkü haftalıktan haftalığa döndüğümde bakın endeksle karşılaştırdığımızda görüyorsunuz değil mi değerli arkadaşlar? 2010 yılından beri bankacılık endeksi neredeyse şu an %37, %38. O tepeden uzak. Ama bakın son 1,5 yılda, pardon 2021'den beri 2021, 2020'de, 22'de bir dipten bahsetmiştim ki artık bankacılık hissesi elinizde olması gerekir. Ve bakın o süreçte endeksin üzerinde, endeksin iki katı bankacılık hisseleri getirdi. Endeks dinlenirken dahi şundan bahsediyordum. Yani endeks dinlenebilir. İlla hisse senedi alacaksınız, bankacılık olmalı. Bunda en iyi zamanlaması nasıl yapabilirsiniz? Zaten ben anlatıyorum, paylaşıyorum. Bu noktada da evet bankacılık endeksiyle çok güzel bir, şimdi birçok teknikçi arkadaş basit teknik analiz yapmak çok önemli. Bir çanağın oluştuğunu, Bu sürecin belki bir kısa süre bir dinlenme dönemi sonrası çok daha güçlü endeksi yukarıya taşıyabilecek, hatta hareketin başladığını da düşünüyorum bu noktada. Yani fincan kulp değil, fincan kulp burada olmaz, başka bir yerde olur. Yükselen trend aşamasında fincan kulp oluşur arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ama şunu da söylemek istiyorum. 2001-2005 döneminde oluşan benzer bir hareketi görüyorsunuz. Aynı bölgede hemen hemen neredeyse, bakın bu hareket borsayı coşturabilecek hareket olacaktır. İster istemez sonradan genele yayılacaktır. Ben en iyi hisseleri de yakaladığımı buradan tekrar söyleyebilirim. Mesela uzunca bir süredir yaklaşık şöyle söyleyeyim, 2023'ün ortasından itibaren endeksin üzerinde getiri yakalayacak başka bir hisse daha var diyordum. Aselsan. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aselsan endeksin çok çok ciddi olarak üstünde getiri sağlayan hisselerden oldu. Bu hisseyi yaklaşık 2 yıldır sık sık paylaşıyorum. Endeksin üzerinde getiri sağlayan, bakın endeksin üzerinde getiri sağlayan hisselerin içinde. Ve hala 2017 yılındaki zirvesini de görmedi. Bu da işin başka bir bakış açısı. O anlamda endeks yükselirken sizin hangi hissede olduğunuz çok önemli. Yani şunu söylemek istiyorum. Endeks yükseliyor ama siz para kazanamıyorsanız anlamı yok. Veya endeks düşüyor. Endeks düşerken sizin hisseniz düşmüyor veya az düşüyorsa, hatta prim yapıyorsa siz gene çok iyi bir noktadasınız. Peki bunların yöntemleri, sistemleri var. Zaten bunların yöntemlerini, sistemlerini de dediğim gibi ben nerede anlatıyorum? Gerek günlük çalışmalarımda anlatıyorum. Gerekse özel eğitimlerde sık sık bahsediyorum. Sizler de eğitimlerime katılmak isterseniz dediğim gibi özel eğitim, günlük çalışmalar alacağınız hap çalışmalar, günde 2-3 tane olan çalışmalar. Bunları da paylaşıyor olacağım. Paylaşıyorum. Sizler de göreceksiniz. Bu noktada isterseniz. Bunun yanında hemen Recber YouTube'a abone olup beğenilerde bulunabilirsiniz. Bu videoyu beğenip paylaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Dedikten sonra hemen dönüyorum yine tekrar piyasalara. Borsalar tarafında özeti böyle yaptıktan sonra bu haftada artık borsanın 10.200'leri geçen bir hareket içinde olabileceğini düşünerek hareketi biraz daha önümüzdeki günlerde hızlanması olasılığı yüksek. Gayet olumlu ve olumlu olduğunda zaten bir süredir biliyorsunuz. Uzunca bir süredir bahsediyorum. Şimdi buradan itibaren hisseler tarafında da çok olumlu görüntülere gösteren daha doğrusu hisseler var. Bunları şimdi burada paylaşmayacağım. Dediğim gibi eğitim grubu bekliyorum sizleri. Şimdi burada borsalardan bahsettikten sonra nereye dönelim? Yurt dışı borsaları. Ha, bu arada yeni bir uygulamaya daha geçtim. Onu da söyleyeyim. Amerikan borsaları içinde en önemli 10 hisseyi artık her gün paylaşıyorum. Bu sabah itibariyle de paylaştım eğitim grubunda. Bunlar Apple, Nvidia, Microsoft, Google, Amazon, Tesla, JP Morgan, ExxonMobil ve Bank of America. Bu çok önemli Amerikan hisselerini ve ekstra eğitim grubuna da tabii soracağım. Dikkatinizi çeken, istediğiniz çalışmalar varsa bunları da eğitim grubuna katıp paylaşacağım diyorum. Bu noktada da Amerikan borsalarını, hatta yurt dışında belki Avrupa'da çok önemli bir takım hisseleri de burada paylaşmak istiyorum. Paylaşıyorum. Bugünden itibaren paylaşmaya başladık. Siz de katılmak isterseniz beklerim. Durum borsalar tarafında bu. Emtialarda evet, isterseniz emtialar. Şimdi risk iştahına dönüp baktığımızda 2700 çok önemli. 2700 bugün 20 Ocak. Yarın eğer 20 Ocak, 21 Ocak'ta da altın 2720'yi görüp veya 2720 üstünde kalıyorsa, 24'ü görüp 25'i görüp 20 üstünde kalıyorsa büyük olasılıkla altında tekrar son bir deneme olmak üzere 2800'lere doğru bir hareket görme olasılığımız var. Gümüş zaten kendi içinde olumlu bir kısa vadeli dip isteği oluşturdu. Gümüşte de tekrar 32'lere gitme isteği oluşacaktır diye düşünüyorum. Altın 1. Bakın altın 1, gram altın. Bunlarla da ilgili günlük çalışmalar yapıyorum. Şimdi bu risk iştahı burada bir olumlu istek var olduğunu bize gösteriyor. Bir trend değil, düzeltmenin dip arayışının kısa vadede hedefe ulaştığı biraz daha bir tepki isteğinin olabileceği bir süreci gösterecek bize. Yani olumlu adımlar kısa vadede bir süre daha devam edecektir burada. Trend oluşturması şu an için biraz da zamana bağlı. Bunu da izliyor olacağız. Yani altın döneminin, ben gümüş döneminin yerini biraz daha stabil bir döneme bırakacağını düşünüyorum. Çünkü gerek altında benim o uzunca bir süredir beklediğim gayet güzel gelişen, bakın XAUS'de altında neredeyse 2023 Ekim'de beklediğim 1800'den 2800 hareketi gerçekleştikten sonra bir dinlenme dönemi göreceğiz. Yani 2024'te yaşamış olduğumuz veya 13-14'te yaşamış olduğumuz o rally yerini bir dinlenme moduna bırakacak. Altında da gümüşte de bunu. Gümüş belki arada ayrışmalar oluşabilir ama izliyor olacağım yine de. Durum bu. Brent petrol tabii ki burada çok çok önemli olacak. Gram altın ve gram gümüşü de değerlendiriyorum tabii ki. Petrolde ne demiştim? En son bakın petrolde şundan bahsetmiştim. Ne zaman? Aralığın başından itibaren altında aslında bir petrolde bir dip oluşabileceğini ocağa kadar, ocağın ilk haftasına kadar da 81 doları göreceğimizi biliyorsunuz. Gördük. Burada gerçekten gerek fonlardaki getiriye dönüp baktığımızda bakın. Alternatif getiriler olarak bakabilirsiniz. Ne yapmış? %16'yı yakalamışız petrolde. Şimdi benim büyük resimdeki büyük hedefimi zaten biliyorsunuz. Yani yeni rekorları bu yıldan itibaren göreceğimiz bir dönem olacak. Hatta bu yıl büyük olasılıklar 200'leri konuşacağımız bir yıl olacak diye düşünüyorum 2025 yılı için. Bunu izliyoruz. Kısa vadeli düzeltme devam edecektir. Şu an için tepeyi bulduk. Kısa vadeli bir düzeltme içinde olacağız. Sonrasında görmek isterseniz, günlük çalışmaları takip etmek isterseniz, geri çekilme nereye kadar olabilir? Nerede alış yapmak gerekir? Nerede satış yapmak gerekir? Nerede güvenli alış bölgesi veya satış bölgesi? Bu anlamda bekliyorum. Şimdi petrolden sonra emtialarda çok önemli emtialar da var. Bunlara çok detaylı girmiyorum şimdi.
Ne dedik? Risk iştahı dolar endeksi anlamında dönüp baktığımızda emtialar, pariteler, borsalar dedik ve gelelim kriptolara. Bitcoin. Evet değerli arkadaşlar, aslında Bitcoin'den önce şunu söyleyeceğim. Bakın Ethereum. Ne demiştim en son Ethereum'da? Ethereum en zayıf halka. Ethereum bir trend hareketi oluşturmadan altcoin'lerde bir şey beklemeyin. Veya ben Bitcoin'de ne zamandır kötümserim? Kötümser de demeyeyim de Bitcoin'de ne zamandır bir dağıtım evresi olduğundan bahsediyorum. Yaklaşık Kasım'ın sonuna doğru bahsettim. Yani 93'ten 108 bölgesi benim için güvenli satış bölgesiydi. Ve güvenli satış bölgelerini her zaman da söyledim, paylaştım. Hatta 108'den en son 17 Aralık'ta beklediğim o düzeltme ciddi geldi. 84-86 bölgesi benim için güvenli alış bölgesidir. Buraya geldiğinde burada tepkiye yönelik alış yapmayı planlıyorum dedikten sonra bakın aslında hatta o 108'i gördüğümüz 17 Aralık'tan sonra beklediğim boğa tuzağı sonrası yine ne zaman 13 Ocak'ta beklediğim bir düşüş vardı. Hatta o pardon 8 Ocak 13 Ocak aralığında 6 Ocak, özür dilerim bir daha tekrar 6 Ocak 8 Ocak beklediğim satış, bakın görüyorsunuz. Çok güzel gelişti. Gayet güzel gelişti. Bu da daha büyük bir satış. Hatta ben işte 84-86 beklediğimi günlük gruplarda zaten, grubumda zaten bahsediyordum. Eğitim grubunda. Sadece mail olarak gönderdim bu eğitim grubunda. Bahsettim. Fakat 91 bir destek oluşturması, tepki vermesiyle birlikte yine oluşabilecek satışın 13 Ocak'ta olması ihtimalinden bahsettim ki bakın 90'ların altı 88 900 görüldü. Yani 89'un aldığı ay görüldü. Ama bu tepkiyle şunu söyledim o gün eğitim grubuna. Dedim ki arkadaşlar şu an için kısa vadede bu ihtimal biraz sekteye uğrayabilir. Hatta buralarda gezebilir. 95-90 benim için 97 önemli. 97'nin üzerini görürsek biraz daha bekleyeceğiz, bekletecek demiştim ve bu hareket oldu. Şimdi büyük olasılıkla şunu söylemek istiyorum. Bugün Trump görevi alıyor. Yani Türkiye saatiyle saat herhalde gece 10'da falan alacak veya 8'de alacak. O ara görevi alırken veya daha erken alabilir. Tabii daha erken alacaktır büyük olasılıkla. Yani Türkiye saatiyle 6, 4 ile 6, 8 arası gibi sanıyorum. Şimdi volatilitenin çok yüksek olacağı günler bugün. Çok fazlasıyla yukarıyı zorlamak isteyebilir. Yeni rekor görebiliriz. Ama arkadaşlar burası güvenli satış bölgesi olmaya devam ediyor ve çok dikkat etmek lazım. Ethereum'la bağlantılı olarak şunu da eklemek istiyorum. Tekrar söylemek istiyorum. Ethereum'a dönmek istiyorum. Arkadaşlar Ethereum'da bunu hep söylüyorum.
En zayıf halka Ethereum'du. Ripple güçlü. En güçlüsü Ripple'dı. Ripple'da yeni rekor bile ihtimali ortaya çıkmıştı ama şunu da söylemek istiyorum. Hepsi, bütün kriptolar şu an için Trump'ı ciddi olarak fiyatladı ve senaryo da gayet güzel gelişti. Ethereum en zayıf halka. Ethereum'da yeni bir hareket beklemiyorum. Hatta düzeltmelerin devam edeceğini düşünüyorum. Yükselişler olsa da satış fırsatı olmaya devam edecektir. Bitcoin için de onun için iyi bir izleyici olmak gerekir diyorum. Yani söylemek istediğim şeylerden bir tanesi de bu. Her zaman her yükseliş bir trend hareketi değildir. Güçlü yükselen trend hareketi değildir. Onun için alış yapmak riskli olacaktır. Ve bir süredir de Ethereum ile ilgili bunu söylüyorum. Ethereum ciddi bir trend hareketi oluşturmanın altcoin'lerde hareket olmayacaktır. Bunu da sık sık paylaştım, anlatmaya çalıştım. En zayıf halka zaten Ethereum'du. Bir süre daha burada dinlenmek isteyecektir. Zaman zaman tepkiler olabilir ama altcoin'lerde bir rally hareketinin artık olmayacağını, bir süre olmayacağını düşünüyorum. Bitcoin'e de dönüp şöyle tekrar bunu anlatmak istiyorum. Bitcoin'de de yeni rekor olabilir mi? Olsa dahi arkasından satış gelecektir. Artık Bitcoin'de de bir dinlenme dönemine gireceğimizi, uzun süreli bir dinlenme dönemine gireceğimizi tekrar hatırlatmak isterim. Belki kısa vadede biraz daha yukarı zorlamak isteyeceklerdir ama sonunda büyük olasılıkla benim beklediğim o seviyelere zaman içinde gelecektir. Tamam da Halil, şu yükselişte zaten 97'den sonrasını dönüp bakacağız. Şu yükselişten ben faydalanmak istiyorum. Nasıl faydalanacağım? Arkadaşlar orası çok profesyonellerin işi ve çok risk yönetimi yapmadan. Çünkü ben mesela burada satış diyebilirim. Satış gelmiştir. Burada da kısa vadede dinlenecek diyebilirim. Daha da yukarı hareket söz konusu olabilir. Her şeyi bilecek değiliz. Sonuç itibariyle burada risk yönetimini yapacak olan sizsiniz. Ne kadar kaldıraç kullanıyorsanız, kaldıraçlı işlem yapıyorsanız diyorum. Ne kadar kaldıraç kullanıyorsunuz? Paranızın ne kadarını riske atıyorsunuz? Bunlar çok çok önemli şeyler. Stop loss kullanıyor musunuz? Neye göre kullanıyorsunuz? Bunlar çok gerçekten çok önemli yapılması gereken, her şeyden önce yapılması gereken bir oyun planı çerçevesinde değerlendirmeniz gereken çalışmalar. Bunun da eğitimlerini zaten sizlerle paylaşıyorum. İsterseniz beklerim. Şimdilik ben kısa vadede evet çok volatilite var. En volatiliteli günlerden bir tanesindeyiz ama burada tepede olduğumuzu düşünüyorum ve bir bakın mesela sabah 100'ün altını gören Bitcoin şu an için tekrar satışların geldiği seviyeye gelmek üzere. Yeni rekor görür mü? Görme ihtimali yüksek bugün.
Tabiri caizse gaza gelmemek lazım. Belki 110'lar, belki biraz daha üzeri ama sonrasında tekrar zirvede olduğumuzu düşünüyoruz. Bazen piyasalarda şunu yapmakta fayda var. Çok emin değilseniz geri çekilin, geri çekilin, izleyin veya ya ben dayanamıyorum diyorsanız ekranı kapatın, gidin, hayatın içine dönün, başka işlerle uğraşın. Piyasalar hiçbir zaman kaçmaz. Bir şey söyleyeceğim. Aynı <laughs> zamanda en iyi trade'lerden bir tanesi şu. Bir işlem yaptıktan sonra ikinci işlem de kârlıysa, üçüncü işlem de kârlıysa bazen geri çekilip nefes almak gerekir. 1 saat, 2 saat, 3 saat, bir gün, 2 gün. Bu zarar yaptığınızda da geçerli, kar yaptığınızda da geçerli. Çok emin değilseniz piyasadan, trendten geri çekilip bir adım geriden izlemek çok çok faydalı olacaktır. Çok ciddi güçlü trendler yoksa böyle yapmakta fayda var. Çok ciddi güçlü trendler ve siz de trendle gidiyorsanız devam edin trendin sonuna kadar. Ama çok fazlasıyla coşkunun olduğu yerlerde de artık trendten çıkıp kenara çekilmekte fayda var. Coin bu arada bakın yılından beri çok ciddi bir tepki içinde. Büyük olasılıkla en büyük volatilitenin olacağı gündeyiz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Yine tekrar ediyorum. Eğitimlerime katılmak isterseniz sayfama abone olabilirsiniz. Eğitimlerime katılmak için detaylar sayfamda. Tekrar iyi haftalar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar.